Dostlarım, bugün İstanbul, merhaba dostlarım. Bugün İstanbul'da bir asit yağmuru görüyorsunuz. Evet, asit yağmuru az önce arkadaşlar. Şu gördüğünüz karşıdaki arabayı böyle bak şurayı falan yakmıştı arkadaşlar. Az önce adam gelmişti. Asit yağıyor arkadaşlar. Bu video arkadaşlar vallahi zor şartlarda çekiyorum arkadaşlar. Sizlerin de abone olmasını, like atmasını rica ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak arkadaşlar 126 abonem var. Cidden az bir abonem var. Bunu çoğaltmayı düşünüp arkadaşlar sizlerle birlikte daha iyi, daha iyi videolar çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Böyle daha da kaliteli videolar paylaşabilirim. Bu arada arkadaşlar şu an bu video biraz bakın gördüğünüz gibi şuralardan falan çekiyorum. Böyle arkadaşlar İstanbul'da şu şekilde bir asit yağmuru var. Arkadaşlar bu video böyle bir kaç like gelse böyle arkadaşlar bu video sonuçta bir 10 like falan gelse bunun arkadaşlar böyle daha çok böyle garip olaylarla ilgili size daha çok video çekebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Daha çok böyle beklersem biz de yanacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada aradan bir gök dökülüyor. Bugün arkadaşlar 28 Eylül 2021 arkadaşlar. 28 Eylül 2021. Ama arkadaşlar bu video daha 1-2 ay sonra izleyeceksiniz muhtemelen. Neyse görüşürüz.